Ekranı. Evet, yayınımız başladı arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Bugün Happy Hospital. Evet.
Nasıl bana yazın?
Evet.
Bizim var
Aha. Ne geldi şimdi? Hasta bir dişçi. Yani.
Ne diyor lan?
Alo? Ya buraya bir tane adam geldi. Ne yapıyor işte, başı dişi ağrımış. Bunun kocaman başı ağrımış. Bunun ya bana su getir. Ben susadım. Hı hı. Büyük su getir. Çok susadım. Hele bunu bir ameliyat edelim hemşire. Hı.
Baksana kafam.
Bu da fizik tedavi görecek. Kalp ritmini ölçüyoruz. Burada uzaylı doktor ve hasta bakıcılar var. Ha, sen koş lan. Sen koş. Hadi. Hı. Şimdi ben seni işte tartayım bakalım. Hı. Koş.
<laughs> Uçuyor lan.
İyi. Hı. Güzelmiş bu da ha. Tamam. Şimdi
Çocuk bir yapsın.
hı.
Bunu uçacak mı acaba?
Açıyor. Hı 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 hı.
Gülüyorlar.
Hı. Dur dur bakalım. Şimdi
Şu, göz, şu çocuğa şey de var.
hı. Ne yapayım, kapatayım mı?
Kablo uzuyor lan.
Hı. Hı.
Boyunu açıyor da. Boyu sıfır baba. Bak boyu sıfır. Baba boyu sıfır.
Su içtim. Elhamdülillah. Oh be. Ay.
Oh.
Elhamdülillah. Ay başım ağrıdı. Ay.
Baba. Baba.
Efendim. Bir yandan da çay içiyorum arkadaşlar. Çünkü iki üç işi aynı anda yapmamız lazım. Birazdan Ramazan ayındayız. Aa, ne yapalım, bir tane bal balon geçiyor. Balon balon. Aa, yerden al onu.
Bunu alamam.
Kağıdı.
<laughs> Gözlüksüz.
Hmm. Ah, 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 ah.
Şunu konus
Evet, bir eldiven var. Verelim ablaya.
konus eldiveni veriyoruz.
Abla mı abi mi abi mi gerçi belli değil de.
Abla, abi.
Hı.
Sana konusu şeyleri,
Stetoskop ver. Stetoskop. Ha. Tak onu. Dinlesin bakalım şeyi. O hasta abi kardeşim var.
ilacı ilacı da vereceğiz.
Hmm, yarım
Şu yeri bandını da tam yüzünde yap.
Hmm.
Dur bakalım.
Var. Burada yaşlı bir doktor abla var.
Bu hap bak.
Bu eczacı.
Allah'ım yahu.
Evet. O zaman şu amcayı bir tamir et.
Hadi canım.
Önce ab ablaya ver onu.
Abla veremiyoruz ki.
Ne oluyor? Ötekine ver. Ötekine verirsin. Hani öteki var ya mor uzaylı.
Onu da veremezsin.
Aa.
Bunlar mor.
Bunu kendisi yapıyor ha.
Ne?
Aç lan ağzını. Heh, aç aç. Tamam şimdi diğerine yap. Heh. Aç ağzını. Aç ağzını amca.
Aç.
Aç lan. Aç. Amca açsana. Aç ağzını amca. Hı. Şimdi diğerini yap. Bu ablayı çek oradan. Heh, gel lan buraya. Şimdi senin dişlerini tamir edeceğiz. Hı. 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 Tamam. Hadi kalk gari.
Şuna bak.
Vay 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 vay.
Adam uzaya fırlattı.
Hadi oğlum kaldır o gitsin bakalım.
Baksana.
Hı. Hı.
Adamı yatıralım şöyle. Adama kız kıyafet. Adama kız kıyafetini giydirdi.
Yapma lan. Adam kıyafeti.
Adam kıyafeti.
Allah'ım. Evet arkadaşlar, izleyen var mı acaba bizi?
Yok.
Bakalım.
Sana bir aşı yapacağız.
Vay demiş.
Aşı.
Bir kişi izliyor.
Uy.
Bir, bir kişi izliyor. Bir watching.
Şşş.
Hı.
İyi bak baba.
Ver takma dişimi.
Baba bak.
Hı. Ay.
<laughs>
Ha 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 ha. Ya.
Renkli diş.
Al iç bakalım. Heh. İç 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 iç. Düş fırçala dişleri. Fırçala fırçala. Hmm. Evet. Hemen oraya doğru bir ışığı. Aha. Kadıncağızın kafasından geçti. Baba ve oğlu.
Dur bir. Dur bir. Bakalım. Abim bu kaç lira? Hemen. Abi sen asansörde yukarı git.
Abim bir kat daha git. Abim bir kat daha git.
Evet.
Aşağı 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 aşağı.
Oy oğlum.
Baba şuna bak.
Heh. Ver bakalım. Ha.
Şimdi kız dişi verdi. Yeah.
Şaka. Hay Allah ya.
<laughs>
Nasıl çocuklara gidiyor?
Adam yürümüyor ki.
Yürümüyor. Ekşi yer. Ekşi yer.
Adama bak. Mavi dudaklı. Oy tortuyu koydum yanlışlıkla.
Oy.
Sen kaç kilosun? Doktor adam gel buraya. Kalbini dinleyelim.
Oh.
Gülüyor.
Güzel.
Wow. Oh.
Koştur koştur.
Gülüyorlar bunlar. Güzel bir gözlüğü takalım.
Oh.
Sana bir kız gözlüğü takalım. Bakın gözlüğü.
Ha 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 ha.
Her şeyini alalım.
Şapkayı da çıkarmış o.
Ay Allah bak. Eldivenlerini çıkar. Timbuktu. Ade. Ade. Ade lan. Aa.
Yeah. Whoa.
Gel kardeşim, seni bir daha bana at. Abi senin ağzına bir bakalım. Şu düğmeye, şu düğmeye bas. Bak bu da şey baba. Kim? Bu şey baba bak, iskelet tablosu. Doktor abla.
Doktor abla çekil. Ben doktor abla çekil. Senin bisikletlerine bakacağız. Senin gibi yaşlı doktor. Bak başına bakar mısın?
Evet.
Hoppa. Baba iyi bak. Otur lan. Otursana lan. Otur. Oğlum oturmadı. Lan. Bu neden oturuyor? Oturmadı. Ay. İyi bak. O iskeletlerine bakayım mı şuna? Baba bak.
Evet.
Seni çöpe atayım mı? Şunu, şu bandı alalım. Ama şunu bir bakalım. Aile. Vallahi var ya kaç tane aile var burada. Abi bu nasıl kız ya? Kaslı maslı bir kız bu. Çok kaslı maslı bir kız.
Ha ha ha. Şunlara bak.
Ördek. Bence en komiği şu. Bence en komiği baksana. Robot doktor. Bence en komiği şu. Bu da bu da. Bütün, bütün misafirleri çıkartalım mı? Hı? Bütün herkese çıkartalım mı? Bütün herkesi çıkartıyorum. Baba bütün herkesi çıkartıyorum burada. Uf kaç tane insan var.
Baba şuna bak şuna. Şuna. Şuna bak şuna şuna. Baksana çok komik. Seni de alalım. Seni de. Sen biraz git git. Seni buraya. Seni buraya. Baba kaç tane, baksana baba kaç tane kişi geldi.
Uy, bir sürü insan almışsın.
Ay bunları ne yapacağız ha? Lan şunu bir koşturacağım.
Um.
Bunlar da hırsız gidiyor ya.
Hı.
Senin boyun kaç kaçmış? Oo, senin boyun çok kısa abi. Sen bir Bu da hiç kıyafet giymemiş. Baksana. Gerizekalı ya. Hiç kıyafet giymemiş. Hiç. Şunu bir kıyafet giydireceğim ya. Senin vay. Allah yanlış. Allah. Tabii. Ne oldu? Ne oldu? Oyun, oyun hata verdi ya.
Hı?
Baba oyun hata verdi.
Hata verebilir.
Abi sana bir kıyafet giydirmek.
Oho.
Olur. Baksana bu hiç kıyafet giymemiş.
Nasıl giymemiş? Giydi.
Baksana. Giydirdim.
Aferin.
Heh, böyle daha iyisin abi.
Hı, kaslı olmuş o.
Sizleri kenara aralım. Çok misafir var ya. Abim bunlara bak. Bunların hepsini ne yapacağız ha? Değil mi? Abim şimdi ve bütün raflar boş. Bir raf bile kalmamış. Bu ses ne? İyi bak. Bak baba sesi bak.
Bakayım.
Lan. Gördün mü? Ay.
Hmm.
Şimdi şunu ye. Bu harf. Bu harf ne? Şu harf ne? Z, V.
Uçuyor.
Şimdi kimi uçuracağım iyi bak. Yavaşlıyor.
Bak.
Evet arkadaşlar birazdan
Makine bozuldu. Baba makine bozuldu. Baba makine bozuldu. Baba makine bozuldu. Gördün mü, makine bozuldu. Sen kaç kilosu İnşallah da artık. Bunu bum. Öyle kaldı. Baba bak.
Vay.
Bütün kart. Tabii. Bütün her tarafı kart. Tamam. Şimdi bir pantolon. Allah bu uyu bak.
Hı. Vay.
Ama hiçbir şey olmadı.
Başka neler varmış burada bakalım.
Bir, bir alt katta da şey bir şey yok. Vah kilitli. Gördün mü? En üst katı daha, biraz daha üst kata gördün mü? Kilitli. Sabun ağızlarını sıkacağım. Hmm. Şunu baba.
Hı.
Sence şu ne? Şu.
Bilmiyorum, pamuğa benziyor.
Hmm. Şu robotun iskeletine bakalım. Lan. Ama bazen hatalar veriyor ya. Allah'ım ben gitme diyorum kendisi.
Senin iskeletine bakalım. Otur. Bak otur bak otur. Oturmaz otursana ya. Peki sen otur. Oturacak mısın? Adamlar oturmadı ya. Adam oturmadı. Ha. Abi en sonunda ya. En sonunda. Bir tane sen de bir çekil. Ben robotun iskeletine bakacağım.
Evet.
Robot iskelet mi olur ya?
Evet.
Bir
Andare soli come
Oho!
Bak bak. Baksana bunun dört ağzı var, dört gözü var.
Hı.
Gördün mü?
Hı.
Bu telefon ustası. Ne? Otur. Otururum. Otur bak. Erkek kıyafeti.
Otur.
Adamı öbür tarafa at. Adamı tek buraya değil. Nereye biliyor musun? Te nereye? Attım, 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 attım.
Allah. Baba kız kıyafetini giydireceğim erkeklere. Sana kız kıyafeti giydirdim.
Hmm.
Kız kıyafeti var. Sen daha
Hadi bakalım. Şimdi yavaş yavaş sonlandırmaya başlayacağız. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi ördek adam, bir tane bayan, bir tane yaşlı bir, yani orta yaşlı bir sakallı bir abimizi giydirdik ama pembe elbiseli olmuş. Bu normal değil tabii ki. Bir tane Çinli bir kardeşimiz var. Bir tane Meksikalı bir abimiz var. Burada. Ve bir tane yine Çin'den pandamız var. Ha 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 ha.
Kuvanda.
Bir tane Hindistan'dan Nepal kaplanı ya da Nepal'den. Bir tane dört gözlü, ay bu ablamız değil mi ama dört göz gibi olmuş arkadaşlar. Burada bir bak var.
Bak oraya git.
Evet, bu önün, önünde arkasında gözüküyor.
Ay!
Gördün mü? Enteresan. Evet. Burada bir tane eczacımız var.
Adamın içinden geçti.
Bir tane yine Meksikalı bir ablamız var ya da Uruguaylı, Arjantinli olabilir.
Güzel.
Bu nereli olsun? Bu da Fransız olsun. Bu yine Hindistan'dan fil kardeşimiz.
Böyle kıyafet giy.
Bu unicorn.
Bu da kız kıyafetli.
Bu da İr- İrlandalı.
Kız. Bu da kız dudak ilacı süren bir adam.
Evet. İrlandalı. Hadi bakayım dişlerinizi de ağzınıza verelim. Hepsi açıyor ağzını ya. Biriniz açsın. Bırak. Vıy, ağızdan ağza gezdir ya. Vıy. Vıy. Ya.
Tek dişi.
Vıy. Evet. Arkadaşlar hoşça kalın.
Çürük diş.
Hadi bakalım sen de hoşça kal de oğlum.
Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. E, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.